Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den, karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımları görür görmez kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.